Do you have a pet? Maybe a cat or a dog? Pets are fun and loving. They need care every day. Feed them good food. Give them clean water. Play with them outside. Şimdi çeviriye bakalım. Do you have a pet? Bu cümlede pet kelimesi evcil hayvan anlamına gelir. Do you have ise sahip misin anlamında bir soru kalıbıdır. Yani evcil hayvanın var mı diye soruluyor. Maybe a cat or a dog. Maybe kelimesi belki anlamına gelir. Cat kedi, dog ise köpek demektir. Cümle belki bir kedi ya da bir köpek mi diye soruyor. Örneğin maybe it's raining. Belki yağmur yağıyor. Pets are fun and loving. Pets kelimesi evcil hayvanlar anlamına gelir. Fun eğlenceli, loving ise sevecen demektir. Yani evcil hayvanlar eğlencelidir ve sevecendir cümlesi belirtiliyor. Örneğin, the party was fun. Parti eğlenceliydi. They need care every day. They kelimesi onlar demektir ve burada evcil hayvanlar anlamına gelir. Need care ise bakıma ihtiyaç duyarlar anlamında. Every day, her gün demektir. Yani onlar her gün bakıma ihtiyaç duyar. Örneğin, plants need care to grow. Bitkilerin büyümek için bakıma ihtiyacı vardır. Feed them good food. Burada feed kelimesi beslemek demektir. Them burada onlar yani evcil hayvanlar demektir. Good food ise iyi yemek demektir. Yani onları iyi yemekle besleyin. Örneğin, please feed the dog. Lütfen köpeği besle. Give them clean water. Give them ifadesi onlara verin anlamına gelir ve clean water ise temiz su demektir. Yani onlara temiz su verin. Örneğin, give the plant some water. Bitkilere biraz su ver. Play with them outside. Play kelimesi oynamak demektir. With them, onlarla demektir. Outside, dışarıda anlamına gelir. Yani onlarla dışarıda oynayın deniyor. Örneğin, children play outside. Çocuklar dışarıda oynar.